Efendim estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Rohat Kutlay bizimle birlikte, hemen yanına doğru ilerliyorum. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Buldum. İyiyim.
İyi misiniz?
Siz ne yapıyorsunuz? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Buyursunlar lütfen. Konularımız bugün yine biz hanımları ilgilendiren e, konular.
İlgilendiriyor, evet.
E, sizin konularınız da bu estetik, plastik konular da hakikaten gün geçmiyor ki yeni şeyler olmasın. Yani çok çalışmalar var galiba, değil mi? Çok evet. Dünyada çok hızlı ilerleyen bir e, branş.
Evet. Türkiye'de de çok hızlı gelişiyor ve dünyayı da yakından takip ediyor tabii plastik cerrahi.
Evet.
Hı hı.
Şimdi e, sorularınızı Twitter, Facebook üzerinden e, sorabilirsiniz. E, bir, bir sorum daha var şurada, alıyorum. Karın germe operasyonundan bahsedeceğiz. E, kimlere uygulanabilir? Zayıflamak isteyenlere öneriyor musunuz? Ee, yoksa önce zayıflayın sonra mı gelin diyorsunuz?
Şimdi öncelikle bilinmesi gereken bu tür ameliyatlar e, şişmanlık tedavisinde kullanılan, yani yeri yoktur.
Ee, evet.
Zayıflamak için kullanılan yöntemler değil. Daha çok şekillendirme için yaptığımız ameliyatlar. Yani mesela bize diyelim ki yüz elli kiloluk bir hasta geldiği zaman, zayıflamak <laughs> istiyorum dediği zaman e, tek başına bu ameliyatlardan yeterince fayda görmez.
Evet.
Yani kendisi önce verebileceği kadar kilosunu verecek. Veremediğini biz alıyoruz işin açığı.
Hı hı.
Daha çok şekillendirme, e, kontürleri düzeltme.
İyi bir bilgi bu e, hocam.
Aha.
E, çünkü e, ameliyat da mı daha tehlikeli ve riskli olabiliyor?
Şimdi e, kilo problemi olan hastalarda başka ek problemler de olabilir. İşte şeker hastalığı, tansiyon veya göğüs kafesinin yeterince esneyememesine bağlı bir takım solunum sıkıntıları olabiliyor. E, bunlar tabii ameliyatların risklerini arttırır tabii ki. Bir de şöyle düşünün, bir karın germe ameliyatında yani alabildiğiniz miktar diyelim ki yani bizim bir vakamız oldu öyle, maksimum on bir kilo alabildik. Şimdi düşünün yüz otuz kiloluk bir hastada on bir kiloluk bir e, azalma ne kadar şey olabilir değil mi? Yani zayıflama amacıyla kullanılmıyor, onu demek istiyorum. E, şekillendirme için hasta veremediği kilolarını e, şey, verdikten sonra veremediğini biz alıp düzeltiyoruz.
E, peki karın germe ameliyatında iz olur mu?
Evet.
Neden sezeryan izine göre daha fazla oluyor? Bu da sorulmuştu bize.
Ben özellikle evet bu konuda e, konuşmak istiyorum.
Evet, çok e, sorulan bir soru galiba, değil mi?
Evet, bana da çok <laughs> hastalar soruyor. E, şimdi yara izini oluşturan en önemli etken yara dudakları üzerindeki gerginliktir. Yani vücut o, biz diyelim ki dikiş attık, yarayı kapattık değil mi? Orada vücut bir takım maddeler üreterek yapıştırıyor bu yarayı. E, ne kadar gerginlik olursa e, o kadar fazla iz oluyor. Şimdi e, çoğu işte karın germe adayı hastalar, daha önce işte sezeryan olmuş olanlar E, ameliyattan sonra genellikle şey derler, yani sezaryen izim çok azdı ki estetikte dikilmedi üstelik, hani neden da biraz daha fazla oluyor diye. Yani onun bilimsel bir açıklaması var tabii ki. Şimdi sezaryenden sonra biliyorsunuz bebek tahliye olduktan sonra e, yara dudakları, yani sezaryen kesisinin yara dudakları üzerinde hemen hemen hiçbir gerginlik olmuyor. Hatta bolluk oluyor biliyorsunuz değil mi? Bebek çıktıktan sonra.
Evet, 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 evet.
Yani siz dikiş atmasanız bile yara zaten yan yana duruyor. Birkaç dikişle e, çok güzel sonuç almak mümkün. Estetik, yani dikiş olmadığı halde. Halbuki bizim yaptığımız ameliyatlarda adı üzerine germe, yani karın germe yapıyoruz. E, tabii bir miktar doku çıkardıktan sonra bunu belli bir gerginlik, yani altında dikiş attığımız için yara dudakları hep açılmaya çalışıyor tabii ki. Ve vücut da bunu e, hani iyileştirmek için daha fazla kolajen dediğimiz bir doku üretiyor. O yüzden yani sezaryana göre biraz daha fazla olur izler. Bunun nedeni de bu gerginlikten dolayı.
Evet. Hiç iz olmaz demiyorsunuz.
Hı. Sıfır iz yok tabii ki.
Evet, doğru.
Tabii gerçekçi olmak gerek.
Doğru. Ee, karın germe ameliyatından sonra çocuk doğurmak yasaklanıyor mu?
Şimdi tek başına şey engel değil. Tabii biz karın germe yaparken aynı zamanda bu karın gevşemiş olan karın kaslarını da içeriden birbirlerine sıkılaştırıyoruz. Yani bir çeşit iç korse yapıyoruz. Ee, tabii ikinci bir üzerine bir gebelik olduğu zaman e, belki ön taraftan çok fazla bir esneme olmayacak ama yanlara genişleme yapabilir. Yani engel değil tabii ki ama e, madem hani böyle bir ameliyat oldunuz, e, onu da çok böyle <laughs> bozmaya da gerek yok. O yüzden e, yani daha çocuk düşünmüyorsa hasta e, veya işte kaç çocuk doğuracaksa ondan sonra yapılması daha sağlıklı olur tabii ki.
Evet.
Yoksa tek başına engel değil.
Tabii ki hastalar size geldiği zaman siz bunları onlarla e, konuşuyorsunuz.
Tabii konuşuyoruz, yani çocuk düşünüyor musunuz? Bu riskleri ya da e, olabilecekleri anlatıyoruz tabii ki.
Tabii ki. Tabii. Kaç gün hastanede kalınıyor? Riskleri var mı?
E, şimdi her ameliyatın riski vardır. Özellikle bunu da söylemek istiyorum. Şimdi e, halk arasında hani estetik ameliyat deyince belki biraz daha basit şeylermiş gibi düşünülüyor ya da belki hastalar tarafından küçümseniyor. E, her ameliyatın olduğu gibi bu ameliyatlarında işte kanama, enfeksiyon, ne bileyim veya anesteziye bağlı bir takım e, riskleri mevcut tabii ki. Ama genel olarak bizim e, hasta popülasyonumuz genellikle sağlıklıdır. Hani estetik ameliyat talep eden hastalar genelde başka problemleri pek olmaz.
Evet.
Sağlıklı hastalardır.
Evet.
E, maksimum iki gün yatıyor eğer bir problem, sıkıntı olmazsa.
Peki ne kadar zaman sonra sosyal hayata e, dönebiliyor?
E, yani sıkıntılı dönem birkaç gün sürüyor. Yani bir de hastadan hastaya değişmekle birlikte ama bir hafta on gün sonra normal hayatına dönebilir tabii ki hasta.
Tabii. E, tamponlar çıkarılırken çok acıyormuş deniyor. Doğru mu? Tampon mu koyuyorsunuz?
Bu karın germe değil de burun ameliyatları için.
Ha buruna, bu, aa, pardon ben şeyi açalım. Allah Allah, tampon mu koyuyorsunuz diyorum. <laughs> Peki e, Karın germeyi bitirdik. Şimdi e, baş boyun e, bölgesinde en sık yapılan ameliyatlara geçmek istiyorum.
Tabii. Hı hı. Yani ülkemizde de dünyada da baş boyun bölgesinde en sık yapılan estetik ameliyat e, genellikle burun ameliyatları.
Hı hı.
E, ben de aynı şekilde en çok <laughs> yaptığım ameliyatlardan biri.
Evet. E, onunla ilgili bir e, soru var e, Twitter'dan.
Aha.
E, hemen sorayım size. Burun eğikliğim var. Operasyonu nasıl oluyor? E, S G K öder mi? Teşekkürler demiş bir izleyicimiz.
Şimdi estetik ameliyatları şey ödemiyor, S G K ödemiyor.
Ama iğriyse yani öyle bir sorun
Ee, işte onu eğitim hastanelerinde ya da üniversitelerde e, yaptırması mümkün. Ama hani e, şeyle, pür estetik olduğu zaman olmuyor tabii ki.
özelde olmuyor. Olmuyor. Yani ona eğer ki heyete giriyor değil mi öyle durumlarda?
Veya heyete girmesi gerekiyor aslında. Ha, tabii yani gerekliliği ispatlandıktan sonra tabii yapılabilir.
Evet.
Ama pür estetik olduğu zaman devlet karşılamıyor tabii ki.
Ee, evet. Ee, kaç türlü estetik burun ameliyatı vardır? Kaç yaşından itibaren yapılabilir?
Şimdi estetik burun ameliyatları e, genellikle on yedi on sekiz yaşında yapılıyor. Kızlarda özellikle on yedi yaşında, erkeklerde on sekiz yaştan itibaren mümkün. Kızlar biraz daha erken e, gelişimini tamamladığı için.
Hı hı.
E, tabii bu yaşların bir farklı şeyi de, e, özelliği de e, hastanın hani ruhsal olgunluğa da erişmiş olması gerekiyor. Yani on sekiz yaşında. Çünkü vücuduyla ilgili önemli bir karar alacak çünkü. on sekiz yaştan sonra bu tür ameliyatlar yapılabilir tabii ki.
Evet. Kaç türlü estetik burun ameliyatı vardır? Onun cevabını verdik mi hocam? Evet.
Ee, bizim yaptığımız ameliyatlardan bahsedeyim. Çünkü kulak burun boğazcı arkadaşların yaptığı bir takım ameliyatlar da var yine burunda.
Hı hı.
Ee, bizim yaptığımız ameliyatları kabaca estetik ve fonksiyonel olarak ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
Ee, pür estetik ameliyatlara rinoplasti diyoruz. Ee, eğer burunda bir takım eğrilikler ya da nefes almayı engelleyen bir takım problemler varsa e, kombine e, yaptığımız ameliyata septorinoplasti diyoruz. E, bir de doğuştan dudak yarığı, e, damak yarığı hastalarında burunda deformite olabilir. E, bunlara da cleft lip nose deformitesi onarımı diyoruz. E, çok estetik olmamakla birlikte bazen e, burunda tümör ya da kaza nedeniyle burunun yani tümünün kaybı durumlarında e, çevre dokulardan burun yapabiliyoruz. E, buna da burun rekonstrüksiyonu diyor, diyoruz.
Evet.
Yani böyle çeşitleri var.
Tabii ki e, daha çok e, hastalıklarla ilgili şeylerde hakikaten yaptıklarınız işler e, çok önemli.
Tabii tümör nedeniyle mesela alındı diyelim komple.
E, peki her hastaya burun ameliyatı yapılır mı? E, nelere dikkat etmek gerekir? Ameliyatın riskleri var mıdır? Narkoz alınıyor mu?
Evet. Şimdi her şeyden önce e, hastanın gerçekçi beklentisi olması gerekiyor. Yani öyle her burun ameliyatı isteyen hastaya tabii ki ameliyat e, yapılmaz. Öncelikle tabii bu belli bir yaşı tamamlaması gerekiyor. Daha önce de söylemiştim. Bazen böyle çok küçük yaşlarda, on beş on altı yaşında gelen <laughs> böyle ameliyat talep eden hastalarımız da oluyor. E, Erkeklerde dediğim gibi on sekiz, kızlarda on yedi yaşı beklemek gerekiyor. Evet. E, ayrıca o ruhsal olgunluğuna da kavuşmuş olması lazım.
Narkoz alınıyor mu?
E, genellikle genel anestezi altında yapıyoruz ama bazı cerrahlar lokal anestezi altında da yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ama kapsamlı bir ameliyat olduğu için hasta için e, tabii genel anestezi daha konforlu, cerrah için de aynı şekilde.
Ee, bir soru vardı, hemen şurayla birleştirelim hocam.
Tabii.
Ameliyat sonrası oluşan yamukluğu şişkinlikten mi kaynaklanıyor yoksa ameliyatın başarılı geçmediğini mi gösteriyor diyor bir izleyicimiz.
Şimdi her ameliyatın e, son şeklini alması için belli bir süre geçmesi gerekir. Bu burun ameliyatlarında e, minimum altı aydır. Hatta çoğu kitaplarda bir yıla kadar uzar diye de bahseder. Yani siz şimdi diyelim ki ameliyat oldunuz, iki ay sonra işte şurada bir şişlik, şurada bir çukur var falan derseniz o çok şey olmayabilir. Hani hem hastayı yanıltır hem doktoru yanıltabilir. Biraz sabırlı olmak gerekiyor tabii.
Ah, ben diyecektim, acele etmemek lazım.
Evet. Yani bu estetik ameliyatlarda özellikle sabır çok önemli.
Evet, seyircimiz yeni olduysa geçecektir diyorsunuz.
Ee, tabii ama altı ayı geçtiyse ve hala problemi varsa o zaman tabii cerrahıyla bir görüşmekte yarar var.
Evet, ameliyat sonrası nelere dikkat etmek gerekiyor? Şimdi o soruya geldim. Tamponlar çıkarılırken çok acıyormuş deniyor. Doğru mu?
Evet.
Ee, arzulanan şeye ne kadar sürede ulaşılıyor ki söylediniz? Hani en az altı ay.
Evet, minimum, evet en az altı ay sabırlı olmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, ameliyat sonrası e, dediğim gibi hastanın yine en önemlisi <laughs> sabırlı olması gerekiyor.
Ameliyat sonrası.
Böyle çok sık aynaya bakıp sürekli incelemek hastayı mutsuz eder. Çünkü zaman içinde otur, oturuyor burun ameliyatları. Ee, özellikle şeyden bahsetmek istiyorum. Hastalar, bana gelen hastalar da çoğu aynı şeyi söylüyorlar. Özellikle tampon çıkarırken çok ağrı oluyormuş, kanama oluyormuş diye öyle bir ön yargıları var. Şimdi eskiden e, bez tamponlar kullanılıyordu. E, onlar biraz yapışıyordu. Artı e, hastalarda ağız kuruluğu oluyordu burun tıkalı olduğu için. E, onları çekerken biraz ağrı, kanama tabii e, oluyordu. E, bu yüzden böyle bir ön yargı gelişmiş hastalarda. Ama şimdi silikon e, tamponlarımız var.
Şimdi
Ortasında e, borusu var, delik var. E, hasta yani ameliyattan hemen sonra çok rahat nefes alabiliyor. Ve de e, silikon yumuşak olduğu için tabii çıkarırken de hemen hemen hiçbir ağrı duymuyor.
evet. Ee,
Ameliyattan sonra da e, bir süre gözlük kullanıyorsa hasta gözlük takmamasını istiyoruz. Darbelere karşı.
bak bunu hiç konuşmamıştık. Gözlük, e, dikkatli olsunlar ameliyat taze olan izleyicilerimiz. Gözlük önermiyorsunuz.
Çünkü burnu biz şekillendirirken bu tabanlarından kırarak e, çatıyı yeniden oluşturuyoruz. Şimdi oradaki o küçük ağırlık bile zamanla şey yapabilir. Hani çökmelere falan neden olabilir. O yüzden birkaç ay hastanın gözlük kullanmasını istemiyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu çok güzel, değişik bir bilgiydi. İyi bir bilgiydi.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun efendim. Ee, kolay gelsin diyorum size.